بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يدعو كل أناس بإمامهم، فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره، وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. وإن كادوا ليستفزونك من الأرض ليخرجوك عنها وإذا لا يلبثون وإذا لا يلبثون خلافك إلا قليلا.
سنة من قد أرسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحويلا. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعل لي واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله ربنا الأعلى. <laughs> سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على سيدنا Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn tayyibin tahirin ya Rabbel alemin.
Cenab-ı Hak Feyyaz-ı Mutlak ve Rabbül Felak Hazretleri cümlemize meded-ü inayet eyleyip cümlemizin kusuru küsurumuzu affü setreyleye.
Amin.
Cümlemizi tevfikat-ı ilahiyesine mazhar eyleye.
Amin.
Meclisimizi meclisi rahmet, baisi mağfiret, vesile-i duhuli cennet eyleye.
Amin.
Bu mecliste bizleri cem eyleyen Hazreti Allah, sevgili Habibinin Livail Hamd ismiyle müsemma olan sancağı altında yine böylece cümlemizi cem-ü haşreyleye. Okumak cüretinde bulunduğum süver-i Kur'aniyeyi me'al kusur vel küsur, dergâh-ı mecd-i uluhiyetinde fetekabbeleha rabbuha bi kabulin hasen sırrına mazhar eyleye.
Amin.
Ya İlahel Alemin, ancak senin lütfu hidayetin, avni inayetinle husule gelecek olan ecrina mütenahiyeyi evvelen bizzat, hace-i kainat, hulasayı mevcudat, serdefter-i mahlukat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Lima Allah sırrının şahı, la ilahe illallah kelime-i sadıkasının kaili ve muallimi, öksüz ve yetimlerin hami, günahkarların şefii, alemi insaniyetin yegane önderi, kainatın fahrı ebedisi, nebiler nebisi, şefi al-müznibin, nefsi natıkayı kainatın kalbi olan, Şems-i duha, bedri düca, hayril vera, fekâne kâbe kavseyni ev edna, kıbletül enbiya, habibi kibriya, melce-i gureba, enisü duafa, Resulü basafa, Cenab-ı Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem ve meccede ve azzama ve kerrem Efendimiz Hazretlerinin pak, münevver, mücella, musaffa, aziz-ü latif, şerif-i nazif sırrı saadetlerine ve şebeke-i şerafet ihtivalerine, taraf-ı acizanemizden min gayri haddin arz eyledik, şefaat-ı Muhammedilerini dileniyoruz, lütfunla kereminle makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Sair peygamberan-ı izam ve Resul-i Fiham aleyhisselam, çar yar güzin, ashab-ı ensar muhacirin, eimme-i isna aşer, on dört masumu pak, on yedi kemer beste bit tahsis, şühedâ-i deşti kerb-ü bela, Rıdvanullahi Teala aleyhi mecmain efendilerimiz hazaratına dahi arz eyledik, şefaat-ı şehidanelerini dileniriz. Lütfunla, kereminle Muharremül Haram hürmetine, şu mübarek cuma saati izzetine, aramızda bulunan mini mini yavruların amin sadaları hürmetine makbul eyle ya Rabbi.
Amin.
Camimizin banisi Seyyid Durmuş Akıbaba Hazretlerinin ve bu cami-i şeriften güzeran eden bilhassa Veli Nimet'in Efendim Hazretlerinin, yine camimizden güzeran eden sair, eimme, hutaba, müezzinin, kayyimin, uzaktan yakından teşrif eden cemaat-ı müsliminin usulü furu, aba, ümmehat, ceddat, akraba-i talukatından ve bila istisna ümmeti Muhammed'in bütün ölmüşleriyle, alemi berzaha göçenlerle, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah davasına gönül verip alem ahirete kimler intikal ettiyse, her birerlerinin ruhlarına gargayı garik rahmet olsun. Makamları cennet olsun. İşlerinde hasbelkader kabir azabına düçar olanlar var ise, okumaya cüret ettiğimiz Kur'an-ı Mucizül Beyan izzetine kabirlerini Yasemin-i Gülistan, Sümbülü Rayhan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi, vadelerimiz hitam bulup hakikat alemine göçeceğimiz zaman şeytan-ı aleyhillanenin bir bardak içinde sunacağı bir su vardır, su. Ecel ateşi başa çöktü mü? Sana şu suyu vereyim de imanını ver deyiverir. İlahi, ümmeti Muhammed'i senin Habibi edibine Hazreti Muhammed'e gönül verenleri şaşırtma ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, cümlemizi, cümlemizi nefsi emmare esaretinden kurtarıp ruhani, Rabbani gıdalarla merzuk olanlar zümresine ilhak eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, cümle ümmeti Muhammed'i şekilcilikten, hurafattan, taklitten kurtar ya Rabbi.
Amin.
İbadat-ı taatımızdan zevk almayı, haz duymayı nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Cümlemize dinimiz olan dini celili İslam'ın ruhiyatına vakıf olabilecek bir kalp ile akıl ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
İlahi bizi bize bırakma ya Rabbi. Bizi bize bırakma ya Rabbi. Kullar ne istediğini de bilmez, ne yapacağını da bilmez. Ancak la havle ve la kuvvete illa billah diyoruz. Havli kuvvet senin ya Rabbi. Biz aciziz. Biz aciziz. Nefs-i emmarenin estireceği bir arzu rüzgarına tutulup da imanımız selb olmasın ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, cümlemizi Kur'an ahlaklı yap.
Amin.
İlahi cümlemizi Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselama bağışla. Bütün kainat, bütün kainat kim olursa olsun onun şefaat-ı Muhammedisine, ahlak-ı Ahmedisine muhtaçtır. Bütün kainat kim olursa olsun.
Ancak ümmetim diye bizleri şerefyab ettiğinden betahsis biz muhtacız. Betahsis biz muhtacız. Cümlemizi ahlakullah, sıfatullah ile mütehallik olan, müttasif olan kullar meyanına idhal eyle ya Rabbi.
Amin.
Ümmeti Muhammed'in ve bütün alemi insaniyetin hasteganına şifalar ihsan eyle.
Amin.
Dertli olanlarına devalar ihsan eyle. Borçlu olanlarına edalar ihsan eyle.
Amin.
Gönüllerde yatan muratların hayırlısını ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, rızkımızı haramdan değil helaline talip olduk. Sen lütfeyle ya Rabbi.
Amin.
Dualarımızı, niyazlarımızı, ibadat-ı sairemizi şu anda Kabe-i Muazzama'da tavaf edenlerin dualarına ilhak ile müstecab eyle ya Rabbi.
Amin.
Ve alihim velhamdülillahi Rabbil alemin.